AK Gençliği selamlıyorum. Gençler, ben sizi tebrik ediyorum. Ben sizi tebrik ediyorum. Siyaset problemleri çözmenin en ucuz maliyetle çözmenin sanatıdır. Siyaseti seçtiğiniz ve burada olduğunuz için her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum. İşte beklediğimiz gençlik bu. Girecek siyasete, sorunları ben çözerim diyecek ben. Tebrik ediyorum sizleri. Öyle değil mi? Problem varsa kim çözecek? Biz. Neyle çözeceğiz? Siyasetle. Neden siyasetle çözeceğiz? Çünkü 85 milyonun yararına ama hiç kimsenin zararına değil. Siyaset onun için gençlerimiz siyasetin içinde olmalı. Gençlerimiz üretimin içinde olmalı. Türkiye'yi hedeflerine doğru taşımalı. Bizi bekleyen, bizden umutla yardım bekleyen Filistin'den Darfur'a kadar kardeşlerimize de çare üretecek gençler burada.